Behzat Ç. diye bir dizi hatırlıyor musun ne olmuştu? Ben o zaman öğrendim. Pavyon diye bir şey var. Ondan sonra da işte arkadaşım Nazlı o söyledi. Bak ben bir yerde çalışıyorum, seni de götüreyim. Birlikte çalışalım. Nedir bir yer? Ya işte böyle pavyon. İşte geleceksin, içki içeceksin. Sana adam içki isteyecek. Sen de içki içeceksin, kalkıp gideceksin. Ben bundan ibaret diye zannediyordum. Abi bir geldim. Ne bundan ibaret? Kimisi göğsüne dokunmak ister. İlk zamanda, ilk günüm. Adam şimdi sarıldı, tamam mı, omzuma küçük bir içki istedi omzuma. Ben de omzundan böyle elini bir itekledim. Ne yapıyorsun dedim. O diyor ki ya diyor ne var diyor burada diyor, sarıldım diyor sadece diyor. Sen de diyor şey gibi rahat bir tereze gibi oturuyorsun. Diyorum oturabilen bir tane içki istiyorsun, bir de diyorum sarılmaya çalışıyorsun, bir de sikeydin. O diyor ki hiç fena olmazdı diyor. Arkadaşıma diyorum ki mantık ne diyorum ya. Ne diyorum, vermem mi lazım diyorum bir içki için diyorum. Diyor ki manyak mısın oğlum diyor. Kandıracaksın diyor. Cilvile milvile ay tamam tatlım falan filan işte daha zaman var işte miler içeyim işte şişe içeyim falan. Kandıracaksın sonra topukla diyor. Zaten kandıracak. Ha akşam işte e, çorbacıya gideceğiz mi? Tabii aşkım gideceğiz. Tabii bebeğim gideceğiz. Yemeğini yersin oradan topuklarsın. En azından bir daha gelsin. Ha işte tuvalete gittim, cart oldu, cürt oldu, taksim geldi. Annem aradı, çocuğum hasta. Herhangi bir bahane bulup kaçabilirsin. Bin taksiye topukla. Ya erken çık ya da geç çık. Çünkü hep genellikle dışarıda bekliyorlar. Ve görüyorlar seni kaçtığını. Misal olarak diyelim senin güzergahın belli ya. Çıktın ilk sağa döndün sonra sol döndün. Senin taksim plakanı alıyor peşine gidiyor. Zigzag çizerek bazen kaçtığımızı da oluyordu yani. <laughs> Turlardık yani anladın mı? Peşimizi bıraksın diye.